Ver ver. Plevne marşı çal Orçun. Messi kazandı. Oh. Tüm kültürlerden, her dilden milyonlarca insana kazanmış hissi yarattı Messi ile Arjantin. Brutal, extraterrestre, sobrenatural, Raie, Herlik, Predivna, El Señor de los Palacios, Genio, El Elegido, El Mejor Futbolista de la Historia, El Chiquitot, Miligaros, adamın ham maddesi, süper bücür Lionel Messi artık dünya şampiyonu. Arjantin'in FIFA Dünya Kupalarında en çok gol atan oyuncusu ve 5 üstü asist kaydeden tek oyuncusu. Messi aynı zamanda ergenlik çağında 20'li ve 30'lu yaşlarında FIFA Dünya Kupası'nda gol atan tek oyuncu. Ve artık bir ulusun umutlarının pranga gibi ayağına dolanmasından sıyrıldı. Kendi hayallerinin ağırlığını da attı üstünden. Artık boy aynası değil, dev aynası paklar onu. Ne badireler atlatarak geldi. Bu turnuvayı kazanamamak sinir hastası yaptı adamı zamanında. Çünkü kıyaslandığı Maradona kadar dışarıya malzeme veren bir adam değildi. Tukaka edildi çoğu zaman. Devir PR devriydi nasılsa. Ve omuzlarına öyle bastırdılar ki bazen yığıldı kaldı. Mesela Almanya'ya elendikleri 2010 FIFA Dünya Kupası maçından sonra girdi soyunma odasına abi, oturdu orada. Ne oturması? Çöktü kaldı, bağırdı, çağırdı ama çaresizliğinden inledi, inletti. Ersun Yanal'ın Twitter'da da şahane yazdığı gibi. Gemici düğümünü bilir misiniz? Daha önce hiç öğrenmediyseniz eğer her açmaya çalıştığınızda daha da sıkılaşır. Sonra yaşlı bir balıkçı gelir yardımınıza, tek bir ipe dokunarak çözer her şeyi. İşte Messi nice fırtınalar yaşamış o yaşlı balıkçıdır. Ve oltasında bir FIFA Dünya Kupası vardır artık. Hadi şu yolculuğa beraber çıkalım şimdi, zafer yolculuğuna. İki rica, bir, lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız. İki, siz de yorumları aşağıya yazınız. Güzel insanlar, 1986 FIFA Dünya Kupası'nda Maradona ile kazanmıştı Arjantin en son. Ve ondan bir tık evvel usta spiker İlker Yasin Maradona'nın gözyaşları diye tarif ediyordu ya bir hayal kırıklığı sahnesini. Zaferler öyle birden gelmiyordu çünkü. Messi de bir Copa Amerika finalinden sonra gözyaşları akmasın diye zorlayarak yeter demişti yani. Benim için milli takım bitti. Yapabileceğim her şeyi yaptım. Olmuyor, olmuyor, olmuyor dedi. 4 final kaybetmek kolay mı Allah aşkına yani? İşte o gözyaşlarını birleştirmediler o günlerde.
Bu yapamaz dediler. Senden bir Maradona çıkmaz dediler. Bu sefer gaza geldi. Tamam ulan dedi. Geri döndü. İyi ki de döndü çünkü o kıyas edilmek birinden daha iyi olmak için oynamıyordu ki kardeşim bu oyunu. Hep ne diyordu? Benim tek motivasyonum her sabah mutlu uyanmak. Yaptığım işten keyif almaya çalışıyorum çünkü aksi takdirde bir anlamı kalmaz. İlk hedefim eğlenmek. Bu sayede hayattaki ideallerime ulaşmak daha kolay hale geliyor demişti. Ya bu kadar mütevazılığın sonu da vasat adamlardan nasihat dinlemek olunca 2010 yılındaki FIFA Dünya Kupası'ndan sonra yine döküldü gözünden yaşlar. Tutamadı da bu sefer ve gazeteciler merakla daldı bu konuya. Nasıl olup da Messi gibi bir adamın kaybettiğinde ağladığını soruyorlardı. Sanki hiç payları yokmuş gibi. Meksikalı yazar Viloro şöyle yorumladı durumu. Messi hala bisikleti kazanmak için oynuyor çünkü. Ve onun Maradona ile ilgili dedik ki hiçbir zaman bir kıyası bir derdi olmadı. Dedi ki ben işimi yapıyorum. Ve ne dedi biliyor musunuz? Bence kimseyle karşılaştırılmayacak tek bir isim var dedi. Maradona. Artık kendini de onun yanına bir yere konumlandırdı ama işte şimdi. Arjantin'in ona en çok ihtiyaç duyduğu mesela o sıkıcı Meksika maçında şapkasından çıkardı tavşanı. Avustralya maçı terzi gibiydi. İğneyi gördü, iplik gibi geçirdi topu o delikten. Hollanda maçında baykuş gibiydi. 270 derece dönüyor kafa demek ki dedim. O pası gördükten sonra ben de karar aldım gerçi Messi'ninkilere pas demeyeceğim dedim. Zehir onların adı. Zehir atıp durdu hep. Şimdi biz ona bu kadar övgüler dizerken o ne söyledi peki Messi? Diego bizi cennetten izliyor dedi. Meraklısına not olsun. Yani onun dışında herkes kıyasta, yine herkes telaştaydı, hatırlamıyor musunuz? Suudi Arabistan maçındaki şok yenilgi ve sonrasında oysa 36 maçtır yenilmiyorlardı. Ama kazanmaya başladılar. Çıktı kaptan Messi yine dedi ki tüm takım için zorlu sınavdı ama bu takım ne kadar güçlü olduğumuzu kanıtladı dedi. Allah için burada teknik direktör Scaloni'nin de hakkını vermek lazım. Kadroyu da değiştirdi, formasyonu da değiştirdi. Arjantin'in şu kısa turnuva yolculuğu süresince 4-4-2'de gördük, 4-3-3'te, 3-5-2'de izledik. Baktı ki Messi'den başka bir yıldız yok takımda. Alvarez'i sayayım tamam. Ama yani Maradona'nın Valdano'su vardı mesela. Messi'nin De Paul koruması dışında ne vardı doğru düzgün? Scaloni de savunma organizasyonu geliştirdi işte. Alvarez de Allah için biraz koşuyla Messi'den yük aldı. Daha evvel de söylediğim gibi harika oyuncular yoktu. Ama Messi'ye hayran büyümüş bir nesil vardı Arjantin soyunma odasında. Bir de onları etrafına iyi toplayan Splinter ustalar işte. Scaloni. Nasıl bir etki yarattıysa De Paul dedi ki bir gün saat sabahın 10'uysa ve Scaloni bize iyi geceler derse bizim için de gecedir dedi.
Yanına da aldı, eskilerden bir ekip yaptı hoca. Ayala'sı, Walter Samuel'i, Aymar'ı hatırla, o da ağladı ya bir maçta golden sonra. Öyle takım oldular işte. Düşünün, geçen yaz Paredes'in doğum günü var Ibiza'da. Takımdan 13 kişi gitmiş partiye. BBC'de okudum. Ve o birliktelikle ayakta kaldılar belki de. İnsana da dokunan bir hocaları var söylediğimiz gibi. Kamptayken de tek bir kuralı varmış mesela Scaloni'nin. Tüm oyuncular aynı masada oturmalı ve birbirlerinin gözlerinin içine bakabilmelidir diyor. Ha, bu arada aynı Scaloni demin anlattığım Messi'nin ben bırakıyorum arkadaş dediği zaman tweet atmıştı, biliyor musunuz? Bir tane fotoğrafı böyle. Bu görüntü her şeyi söylüyor, gitmeliyor diye yazdı. Sonra geldi, hocası oldu ve anahtar teslim bir takım verdi Messi'ye. Leo da onu çok kurtardı. Gördünüz, gördük. Şampiyon yaptı çünkü. Hepimiz birlikte seyrettik. Hırvatistan maçından sonra o da ilginç. Messi elleri dizlerinin üstüne çökmüş böyle. Bu sefer o hani doğum günü tayfası Paredes falan ne yaptı? Hepsi koştu Messi'nin üstüne. Bugün artık herkes koşacak tabii peşinden. Dün Maradona ile onu kıyas edenlerin acımasızlık duvarı yıkıldı artık. Herkes unuttu. Neyi? Futbolun eskiye göre ne kadar zor olduğunu. 800 golünü kaç kulvarda kaç gün aralarla attığını unuttu. Ama teslim oldu şimdi herkes. Hani bir hikaye anlatmıştım zamanında. 442'dan alıp. Messi küçükken seçmelere giderken kankasında kalıyordu hani. Ertesi gün de beraberce takıma seçilmiş şekilde eve giderken. Çocuk haklı işte. Cam kenarını kapmıştı bizim bücür de. Kankası trip atmıştı. Ben oturacağım, ben hayır ben oturacağım falan takışmışlardı da Messi de küsüp gitmişti. Messi küsünce giderdi çünkü. Bu hiç değişmedi. Yıllar sonra o kankası ancak Facebook duvarından ulaşabilmişti çocukluk arkadaşına. Dünya Kupası'nda başarılar yazmıştı. Hikayesi hiç değişmedi bak. Kızdırmayın küçük enişteyi. Anladın mı? Sonra uzaktan seyretmek zorunda kalıyorsunuz. Büyük başarılarını ya da teslim olup hakkını vermek zorunda kalıyorsunuz yani. Küçükken bir videosu var ya hani, onu veririz şimdi bitirirken. Küçükken neyse şimdi de o diyeceğim ama pardon, onun artık bir FIFA Dünya Kupası var. <laughs> Adamım ya, çok sevindim ben, yemin ediyorum, biliyorsunuz çok severim. Turnuvanın başından beri de Messi olsun istedim yani. Siz de alta yazın ama enerjimizi atalım. Önce bir videoya girelim. Bu da burada delirdi Orçu, tamam oğlum. Ronaldo da büyük topçu. Messi de büyük topçu. İlle bir kıyas etmene gerek yok. Etme, tadını çıkaralım. Manyak. <laughs> Allah Allah. Hadi bakalım.
When I get older, I will be stronger.
Como jugador.
They'll call me freedom,
¿Cuál es tu sueño?
Jugar en la selección argentina.
just like
Sigue, nombre y apellido.
Lionel Messi.
El mejor jugador de la cancha, fuiste elegido por nosotros dos, ¿sabías?
No.
¿Te acordás cómo fuiste? ¿Cómo fuiste? ¿Cómo fueron los goles para contarle a la cámara?
El segundo, me acuerdo.
El segundo, bueno, a ver, contalo.
<laughs> Saca el lateral Federico Rosso, Grigini la toca para Luca, Luca me la devuelve atrás y le pego ahí.
Le pegaste dos goles hiciste, ¿no es cierto, Messi? ¿A quién le querés dedicar este campeonato?
A mi papá, a mi tío y a toda mi familia, a todos los que me conocen.
Bueno, gracias.